Kırmızı pastaya.
Hep photoshoplu hepsi.
Ne demek o?
Ya, oynanmış resimlerle güzel çıksın diye Derya.
Aa, annesinden de koymuş.
Anneler günü. Şimdi geri git, geri git, ana sayfaya gel. Geri yapıyorduk ya, geri geri.
Nasıl ki?
Geri yapıyorduk ya hep geri.
Buna mı basıyor?
Evet yap. Bir daha yap. Bak ana sayfadır. Şimdi onu bir daha geri yap. Çıktın. Bitti.
E ben bir daha bakacağım ya.
Neye bakacağım? Ben gidiyorum, sonra istediğin kadar bak.
Aa, tamam.
Aa, onunla mı uğraşacağım?
Tamam. Ay, yirmi bir derece diyor bugün düşüyor.
Çok sıcak anne, yanıyor.
Niye yirmi bir veriyor?
Yanıyor dışarısı.
Evet. E,
Anne dolmaları bugün pişirmiyorsunuz. Yarın. Ha. İyi. Tamam. Tam kilo vermişim. Yiyeceğim, yine alacağım. Pirinç. Aman. Aa, sakın ha bak. Az vereyim deme.
hepsini al ya.
Aa, ben günlerdir aşeriyorum.
Aa, tamam evladım.
Hı. Ben gidiyorum, temizlik var evde. Dolma sar, e işte.
Daha gel. Daha gelmez ki kadın.
Nasıl sıcak arabanın içi, nasıl sıcak?
Saat kaç? Oo tabii. Saat kaç?
Gideyim sana dokuz numarayı alayım.
Ya belki.
Ne? Akın'a soracağım gittiğimde.
Akına sorma artık. Sekiz, üç.